Demirlerimiz döşendi, perde betonlarımızın kalıpları çakıldı ve beton atmaya hazırız. Bugün betonumuzu atacağız ve artık perdelerimiz tamamlanmış olacak. Sonraki adımda artık e, temel doldurmaya başlayacağız. Dolgusunu yapacağız. Dolgu tamamlandıktan hemen sonra su basmanını atmaya başlayacağız. Şu an son durumumuz gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi perdelerin betonları dökülmeye başlandı. Burada numuneler alınıyor. Numuneler alırken bir yandan vibratör yardımıyla kontroller yapılıyor ve çipler veriliyor. Bir yandan da ustalarımız buradan pompa yardımıyla betonu veriyor ve arkasından vibratör yardımıyla içinde hava kabarcığı, baloncuk hiçbir şey olmadığından, kalmadığından emin oluyor. Bu betonun tutması ve sağlamlığı açısından oldukça önemli bir işlem. Her beton atımında uygulanması gereken bir işlem. Gördüğünüz gibi perde betonlarımız hazır olduktan sonra da arkada gördüğünüz toprak ve taştan dolgumuzu yapacağız ve su basmanına geçeceğiz. Size yapılan işlemi daha net gösterebilmek adına yukarıya çıktım. Gördüğünüz gibi vibratör girer girmez fazlalık beton boşlukları dolduruyor. En dibe kadar vibratörün verildiğini görüyoruz. Ağzına kadar dolduruluyor ancak sonrasında beton aşağı doğru çekiliyor bu şekilde. O yüzden bir tur dolanılıyor, arkasından bir tur daha tekrar yüzeyleri doldurabilmek için tekrar geri dönüp buralara tekrar beton atıyorlar.